Elif'im gitti de yalnız kaldım. Bu da yetmez gibi bir virüs aldım. Aileyi teste doktora saldım. Bayramımız kara geçti bu sene. Hele ben yaşlıyım, bana bulaştı. Bütün aileme nasıl ulaştı? Bu zalim dünyayı gezdi dolaştı. Bayramımız kara geçti bu sene. Kadın erkek sayı binleri geçti ulaştı. Acep bilmiyorum kimden bulaştı. Bu bayram günleri tebdilim şaştı. Bayramımız kara geçti bu sene. Bu zalim kansere bu zalim kanser Elif'im aldı. Kurban etleri ortada kaldı. Pay etmiş ortaklar evime saldı. Bayramımız kara geçti bu sene. Bu nasıl imtihan bilemiyorum. Durmadan ağlıyorum, hiç gülemiyorum. Söylen ortaklara ben gelemiyorum. Bayramımız kara geçti bu sene. Bu imtihan beni perişan etti. Çok kıymetli eşim Elif'im gitti. Zaten Mustafa'nın ömrü de bitti. Bayramımız kara geçti bu sene. Mübarek Kurban Bayramı 2020'nin 8. ayın 2'si. Bayramımız kara geçti bu sene. Allah rahmet eylesin. Amin.